Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Bugün hep beraber Empires and Tribes oynayacağız. Oyun şu an hala erken erişimde ama biliyorsunuz ki ben medieval oyunlarını çok seviyorum. O yüzden neden bunu oynamayalım ki? İlk önce Combat Tutorial mı? Olur. Beginner Tutorial. İlk buradan başlıyoruz. Okey. Hadi bakalım neymiş ne değilmiş bu. Kingdom and Tribes mıydı? Ney? Kings and Tribes mi? Bir şeyin Tribes işte. Orta çağda geçen oyun diyelim. Şey olsun. Kısa neyse. Merhaba YouTube, like atıp abone olun bir de o bildirimlerinizi açarsanız yeni videoları da anından haberdar olabilirsiniz. Cansınız demiş Resul Eren. Kendisine katılıyorum. Kekelepiv, kiramı ödedim gidiyorum diyor. Senin kiranı yerim güzel insan. Seni öpüyorum. Çok teşekkür ederim bebeğim. Kendine çok iyi bak. Özledim seni. Umarım kısa zamanda bir İstanbul yapacağım. Mount and Blade Bannerlord çekmiş miydi ki? Çektik, çok çektik. Hiç izlenmedi. Neden izlemiyorsunuz? O kadar video hazırlıyoruz biz için ama izlemiyorsunuz. Bu bizi üzüyor. Bu kanal nasıl büyüyecek arkadaşlar? Siz yardım etmezseniz, siz izleyip abone olmazsanız ki görüntülemelerin çoğu abone de olmadan izleyen insanlar. Okay, I will do that. Nedir olayımız şimdi? W A S D ile yürüyormuş. Okay, W A S D ile yürüdüm. Tab'a basıp aktif shortcut. Ha bak, tab'a basıp bunlara gelebiliyorum. Çok güzel. Next. I will do. Enter the Guild Hall. Guild Hall burası mı? Girelim bakalım. Space zıplatıyormuş. Shift koşturuyormuş. Next, next, next. I will do it. Setup'a bas, sonra next, next, next. Tab, aktif mouse, B, building menu. Tamam. Aktif mouse'u çözdük. Building menüye girelim. Ne var burada? Aman tanrım, yoksa base mi kuracağız? Aa, bir dakika, benden bir şey istiyor. Marketplace yapmamı istiyor. O zaman marketplace'i kardeşim buraya kuralım. Alright, I will do it. Kurduk mu? Oley. Artık buradan ne satıyorsun hocam? on iki ton grain satıyormuş. Teşekkür ederim. Şimdi bir şey almayacağım. Kullanmıyorum. Param, paramı boş şeylere harcamayacağım. Evet. Tab'a basıyorum. Burada görev mi var? Ne diyorsun sen? Ha, şey yapacağız. Şimdi tekrardan B'ye basıyoruz. Yol yapma var. Bu. Bundan buna yol yapmamız lazım. Yoksa yürümeyecekler. Okey. Bunu da tamamladığımıza göre durumumuz iyi şu an.
Ha, dwelling. Ev yapmamı istiyor şimdi benden. Hadi şuraya bir ev yapalım o zaman. Buna da yol çekmeme gerek yok herhalde. Buraya dört tane şey atacağım. Bunu atamak için üçe bastığımda house menü. Buna tıkladık. Buradan üç tane işçiyi buraya gönderiyorum. Okay. Alright, I will do it. Şimdi bu işçilerimiz buraya Medieval Dynasty'deki gibi. Aa bak. Tokmağımız da var. Kral. Getir oğlum, koy şuraya. Odunları şuraya koy. Aferin. Getirin, daha malzeme çok. Tamam, buraya geliyorum. Şimdi altı tane daha odun getirecekler. altı tane de taş getirecekler. Ondan sonra burayı yapabileceğiz. Ay çocuğum, boş durmayın. Bir dakika. Buraya E'ye basıp daha fazla işçi atayabiliyorum. Evet. Okay. Hadi altı kişisiniz. Koşun bir ya. Getirin. Hızlandırma yok mu ya oyunu? Oo, hadi bakalım lan, canım çekti. Abi yayını izliyor musun? Yayını izliyorsan bana soda getirebilir misin? Hadi çocuklar ya, üç saatte bir şey getiremeyiz. Ulan bir tane ha, bir tane mi taşıyor? İki tane mi taşıyor? İki tane, tamam. Bir tane taşısaydı küfür edecektim yani. Evet, şimdi işçilerle birlikte başladık. Burayı yapıyoruz. Evet. Beni niye itiyorsun ablacığım? Çalışın. Duvarlar geldi, güzel. Medieval Dynasty'den daha kolay ev yapması. En azından burada elemanlar çalışıyor. Ya sizin yüzünüzden şu yarım saat sonra bu bölüm bitecek ya. Gideceğim soda alacağım, öyle devam edeceğim yayına. Canım çekti. Hadi hadi hadi, devam devam devam. Boş durmak yok hadi. Ha, kapatın şurayı iyice. Güzel. Dınınının. İlk evimiz oldu artık. Artık bizim bir evimiz var. Sen mi yerleştin buraya? Ulan duvarın içinden mi geçiyorum? Ne? Ha, bir kere geçtim ha o şey. İçindeyken kuruluydu ya ondan. Evet, şimdi taba bastım. Bu neydi? Bunu hallettik. Şimdi sen ne diyorsun? Great. Now there's a three additional villages settlement. Find population in the research panel upper the left corner, just next to panel number the idle worker display. Green moment they should be the times. Adete bağlı. Lumberjack, Hunting Lodge, Clay Pit yapmamı istiyor. Tamam abim. B'ye basıyorum.
Yayın izlerken meyve soda içmek yayın zevkimi ikiye katlıyor. Meyve soda içmeden geçirdiğim günü eksik sayıyorum. Çünkü meyve soda sayesinde hazmı kolaylaştırıyor. Kan dolaşımını hızlandırarak sizi zinde tutar. Ulan o kadar güzel anlattın ki vallahi canım çekti şu an. Bu yaptığın çok ayıp biliyorsun. Şimdi şuraya clay pit'i ben bir atayım. Tamam mı? Ee, oduncu lazım şimdi bize. Nasıl yapacağız? Odunu da nereye atalım abi? Buraya mı atsam ya? Şurada bir sürü odun var. Buradan gider alırlar herhalde. O oduncunun alanı büyük. Tamam, oduncuyu da buraya koyacağım o zaman. Al. Bir de Hunting Lodge. Hunting Lodge'da şurada hayvanlar var diye hatırlıyorum. Doğru mu? Nerede hayvan yok ki? Aa bak şurada geyik var. Bir tane geyik için bunu buraya kurmayacağız ama değil mi ya? O kadar da değil. Yok. Gerçekten bunu nereye koyacağım abi ben şimdi? Bundan bir çık bir dakika. Bundan bir çık. İlk önce biz şu şeyleri bir yaptıralım şimdi. Dwelling değil. dört. Lumberjack. Şimdi buraya işçi atıyorum. Clay pit. Buna da işçi atıyorum. Bak şimdi sıfır nokta beş saat başı bize şey getirecek bunlar. O iyi oldu. Sen ne istiyorsun? Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bunu. Tamam abicim zaten şunu Hunting Lodge'u yapmak için bir tane geyik olan yere mi yapacağım abi? Şaka mısın? Yok mu başka hayvan burada? Neyse getiriyorlar demek ki ya. Ben yapayım abi. Görev benden şu an benden bunu yapmam istiyor. Koskocaman haritada bir tane geyik var. Onun olduğu yere Hunting Lodge yapacağım. Abi bir dakika, tamam şurada da bir hayvan var. Şuraya koyalım ya. Şuraya koyalım gitsin. Ha bak hayvanı kendisi koydu oraya. Hemen iki tane hayvan spamlandı orada. Ee, bir dakika şimdi bizim bunlara bir de yol çekmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Yolsuz olmaz. O zaman ne yapıyorum? Buradan geliyorum. Buna tıklıyorum. Şuraya kadar çekelim. Buradan da buna tıklayıp buraya bağlayalım. Ondan sonra bu arkadaşa gelelim. Sen burası mı yolun? Bunu böyle getir hocam. Buradan da al. Buraya bağla. Tamam, senin de yolun tamam. Yalnız gittiğiniz yol yol değil. Ben şimdi size söyleyeyim de onu baştan. Senin girişin nerede? Girişi bunun ebesinin nikahındaymış ya.
Şöyle yaparız. Buradan da bu yola veririz. Bu yol bir yere bağlanmamış ama. Bunu da buraya bağlarsak. Evet, şu an çiçek gibi. Tamam. Buradan çıkıyorum. Şimdi Hunting Lodge'a geliyorum. Buraya da bir kişi atıyorum. Hatta buraya şu an ihtiyacımız olan sıfır nokta dokuz saat başı yemek. Biz şimdi buraya fazladan adam attık. bir nokta iki getirecek. Böylece insanlar aç kalmayacak. Şu an iyi. Olayımız iyi bence şu an. Bunu hiç bozmuyoruz. Tamam. Buraya basıyorum. Ne görev var? Workshop not found. altı tane işçi ata diyor bana. Tamam abi, altı tane atarız. Hunting Lodge'da altı kişi çalışacak. Okey. Market menü. Press dokuz. Bastık. Taş mı satacağız? Sell. Okey. Kaç tane satacağım hocam? The next step you should extend your settlement construction to the link. İki tane şey yap diyor. Ev yap diyor. Construction system, mine resource, buy new goods to market, object with tamam. Okey. İki tane daha ev yapacağım abi. Hemen dörde basmıyorum, B'ye basıyorum. Oyun tutar mı ya şey gibi? Medieval Dynasty gibi. Bir tane de buraya yapalım. Hadi bakalım. Şeye yakın olsun. Evet çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz? Buraları koyduk. Gidiyorum buraya şey atıyorum. E'ye basıyorum. Oha. İşçimiz yok lan. Buraya üç kişi atalım. Dur, buraya iki kişi atayım. Onlar malzemeleri getirirken şuna da bir kişi atayım. Bir dışında kaçıp kurtul. Grup içinde mi yaşıyoruz? Aynen, biraz dışarı, dışarıda şey yapıyormuşuz gibi. Şimdi on tane tahta, altı tane şey. Bunlar buradan taşıyacak zaten ameleler. Siz niye duruyorsunuz abi? Hocam sizin buraya, buraya ve buraya çalışmanız lazım. Okey. Bak bunu verdim ya, bunlar sürekli gidecek orada, oradaki malzemeleri toplayıp buraya getirecekler. Sen niye duruyorsun abi? Sen niye duruyorsun? Biz sana niye para veriyoruz? Neyse çalışır herhalde. Ben şimdi şuradan Buradan geleceğim abi. Şuna basacağım. Ee, bunlar hiç çıkartmamış ki. Ha, burada bir saniye. Burada kimse çalışmıyor mu ya? Niye şeyimiz yok abi? Ne demek ya o? Clay Pit'te çalışan yok. Niye? Abi sizin gelip burada çalışmanız lazım ama böyle olmaz ki. Merhaba YouTube. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız yeni video geldiğinde Resulcüm tekrardan çok teşekkür ediyorum bunun için. Aa, bak getiriyor malzemeleri şimdi. Helal. Ama buraya da malzemeleri taşıyın arkadaşlar. sekiz tane wood, altı tane taş gelmesi lazım. Aa, bir dakika, buraya görev gelmiş. Lost my lamp. Tıklıyoruz hocam buna. Şuna. Quest already accepted. Bu ne? Firewood needed. Tamam, bunu da al. Şimdi bak haritada quest'in nerede olduğu gözüküyor. Şu X var ya. Adam lambasını kaybetmiş. Şimdi gideceğim onun lambasını bulacağım. Ona geri getireceğim. O da bana bunun karşılığında bir eşya verecek. Arada da böyle köylülerin görevlerini yapıyorsun. Bu size bir oyun hatırlattı mı? Evet. Hmm, doğru bildiniz. Medieval Dynasty'de de vardı. Burada hayvan gibi staminam var. Shift'e basıyorum, uçuyorum hiç. Daha yarıya yeni indi. Neyse akşam olmuş. Şimdi insanlar uyuyacak. Bu lamba kimin abla? Lamba senin mi? Lamba senin mi lan? Tamam, lambayı vermişsin. Şuna da üç tane şundan vereceğim. Gel buraya. Gel buraya, gitme. Çok fakir gözüküyorsun Yusuf. Tamam. Hunting bow verdi. Oha, okumuz var artık. Zaten sonra kimse eyvallahımız olmaz. Burada görev yok. Hocam herkes çalışıyor mu? Şimdi burada kim var? Burada bir kişi var. Burada bir kişi var. Burada dört kişi var. Şu an yemek zaten sıkıntımız yok. Yemeğimiz iyi durumda. Oyun very pre alpha'daymış anladığım kadarıyla. Yani ne bileyim. Daha ne olacak ki oğlum oyunda? Ben gidip yatabiliyor muyum peki? Ha, şu an yatıyorum. Bak sol aşağıda saat dönüyor. Gördünüz mü? Sabah bekleyeceğiz şimdi. Geceyi bir atlatacağız. Sabah çalışacaklar çünkü şu an çalışmıyorlar.
İçim yanar. İçim yanar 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 yanar. Da Ferdi Tayfur'a buradan. Evet. Sabah oldu mu hocam? Kalkıyoruz o zaman. Yataktan kalktık. Buraya girdik. Hunting bow'um var ya. Okum var oğlum benim. Uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu hepiniz? Arkadaşlar. Oğlum gene bir sürü şey yapmışlar oyunda. Oyun o kadar kötü değil yani. Hop dedik. Görkem gelmiş. A S A S A S Görkemcim hoş geldin. Hadi arkadaşlar şunları taşıyalım. Seri taşıyalım bunları lütfen. Devam ki. Buraya da bir kişi atamıştık ama. At arabası geldi. Haydır abi. Senin olayın ne? I would very much like the life in your city according to the idea with a welcome city give me the right to accept all. Welcome to city. Gel yaşa abi, ne diyelim biz, gelene kapımız açık yani. Gel kardeşim. Ama bir işe yara yani. Boş boş da yaşama yani. Bir şeylerin de ucundan tut. Slaughter kaç ay oldu sayamadım, öpüyorum demiş. altıncı ay aboneliğini göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Görkemcim. Şahanesin kardeşim. Akıyor bu akşam, akıyor abonelikler. Şimdi uyusam, zamanı hızlandırsam bunlar daha çabuk getirir mi ya bunları? Ben şuradan taş getireceğim. Düğüne altın takacaksın. Vay arkadaş, bir abonelik gönderdin diye ben düğüne altın mı takıyorum? Bir tane taş gelmiş. Altı üstü bir tane taş olmuş. Tamam kankam, istiyorsan yapalım yani. Canı sağ olsun ya. Senin canı sağ olsun ya. Bu clay'i nereye atacağım ben? Clay'i buraya atıyoruz. Burada işliyorlar mı acaba bunu? Yo, direkt buraya atınca taş olarak çıkıyor. Bunu da al buraya at. Açılsın. Hadi arkadaşlar, ev... Ha başladık mı? Başlamamışız daha. altı tane taş getirecekler. Bir tane odun getirecekler. Vay arkadaş ya. Bunu hızlandırma yok mu ya? Zaman geçirme vardır bence bu oyunda. Onu nasıl bulacağım ki? T'ye bassam time'la alakalı bir şey çıkar mı? P'de ne var? Pause. Hayır, pause'u geç.
At hadi at koy. Güzel. Dört tane taş kaldı. Koş getirin onu. Hadi hadi çocuklar. Herkes çalışacak. Buradan gelen iki kişinin de bir tanesini taş çıkartmaya, bir tanesini de şeye veririm. E, oduncuya veririm. Resource çok gelsin şu an. Bir dakika. Oha. Okum var ama yayın mı yok? Ay, yayın var, okum yok. Lan sizler nasıl avlanıyorsunuz? Bir bakayım. Neye benziyor? Crush It. Crush It'ın şeylisi mi? First person shooter'lısı. Oğlum niye konuşmuyoruz? Gitgide batıyor gibiyiz. Battık Görkem, biz bittik ya. Biz bittik Görkem. Crush It'ın bir iki patch daha almış hali. Olabilir. Şimdi şeyi merak ediyorum. Buraya ev yapınca bak artı sekiz gold geliyor ya şu an. Ev yapınca o gold da artacak mı? O zaman gerçekten tam Crush It bu oyun. Gelen gold eleman geliyor diye artıyorsa beni niye itiyorsun hocam? Biz de burayı tamir ediyoruz. Devam edin çocuklar. Bro valla çok doğru bir tespit yaptım bu arada. Oğlum beni itmeyin ya. Benim vurmam bir etki yapıyor mu? Bunlar kendisi mi yapıyor ya? Bak şu, bir bekleyeceğim abi. Ee, e çocuğum devam et. Kendileri bitirecek mi? Benim vurmam gerekiyor mu? Turuncu nerede bilmiyorum. Damlar belki birazdan. Ben bir vuracağım. Bitecek diyeceğim. Acaba biz vurunca onların yaptığının toplamını mı görüyoruz? Onda öyle bir şey canlandı. Aa, bitmek üzere. Dur lan. Tamam. Bitti. Okey. Bak on bir gold oldu. Bildiğin Crush It ya. Resmen hayatta kalmaya çalışıyoruz ama combat sistemini de görmemiz lazım. Şimdi buraya ne yapıyoruz biz şuraya? üç müydü? Evet. Scheduling. Kalan worker'ların hepsini buraya atıyorum. altı tane worker'ı buraya attım. Bitsin artık, değil mi? E, malzemeleri de gelmiş. Tamam, bunu çabucak bitiririz. Bir görevi daha tamamlamış oluruz. Kaç dakika oldu bu bölüm?
Bu ev niye taştan lan? Hayır ya, bu evi niye taştan yapıyoruz? Abi altı tane işçisiniz. Bu evin hemen bitiyor olması lazım ya. Sizler nasıl insanlar? Hadi artık bitirin şunu. Aferin, helal. Evet. Your speed action continue to next. Okay. Search panel. There is a two more indication break production red. E. Dörde basınca next walk to your hunting lodge. Okay. Tamam. Go to your hunting lodge. Gidiyorum bakalım. Şuradaydı o. Ne diyorsun? Something good. Open the building menu. E, forward. One unique meat to drag into your inventory. Ha, bu şey yemek taşımayı şimdi bana. Buraya geldiniz. E'ye bastınız. Şuna tıkladınız arkadaşlar. Burada şu an ne kadar et üretilmiş onu görüyorsunuz. Bunu alıp buraya da koyabilirsiniz direkt. Görev bizden zaten bir tane istiyor. Ya da I will do that. İsterseniz şöyle buraya gelip şuna basıp mouse'a basılı tutup yukarı çekerseniz stokta ne kadar varsa hepsini de buraya alıyor. Şimdi bununla gidip kasaya atacağım. Anladığım kadarıyla Quest'in benden istediği şey bu. Bu neymiş? Aa, şu trader'mış. Okey, tamam. Tamam tamam halledeceğiz şimdi. Sen bir dur. Geldik buradan storage'e tıkladık. Bu etlerin hepsini aldık. Buraya attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada otuz bir food oldu hemen. Experience button bir. Okey. Level mı aldım? Tamam. Buradan karakterimizin yeteneklerini arttırıyoruz. Neymiş bu yetenekler? Şuraya bir gelelim. Mining'leri daha hızlı çıkartma. Taşı, demiri, bilmem neyi. Breeding, harvesting range daha çok almamı sağlıyor. Şimdi ben ilk önce Health and Condition'a bir tane vermek istiyorum. Okçuluğa vermeyeceğim. Şuna verelim. Bu muhtemel şeyi hızlı yapma. Daha efektif kullanma. Evet. Mining'e de bir tane verelim. Dört tane veriyoruz sanırım. Evet. Bir tane de Craftsmanship'e mi versek? Food Products'a verelim.
Dirseğimizi yalama yeteneğimizi arttıralım bence. En büyük yeteneğimiz o. Tek yeteneğimiz o. Tamam, şimdi ne diyor? Upgrading Lumberjack. Upgrading level of the work. Tamam, okey. dörde basıyoruz. Lumberjack'e geliyoruz arkadaşlar. Bak burada normal işçiler var. Bir de şuna tıklarsanız şu an level iki şeysinin açmış olması lazım. Tekrardan dörde basıyorum. Lumberjack diyorum. Evet. Niye yapıl? otuz beş gold istiyor var. altı tane şey istiyor. on altı tane taş istiyormuş. on altı tane taşım bende yok. Muhtemelen şurada on altı tane taş vardı. Buraya taşımam gerekecek. Nerede o taşçı? Menge valla güzel bir oyun. Crushed diye bir oyun vardı. Hiç duydun mu? Onun böyle şeylisi. Ekstradan first person eklemişler gibisi. Ve bir tane daha atayım da saat başı bir tane gelsin abi. Bununla başa çıkamayız böyle. Hunting Lodge'a da bir tane atacağım. Şu an altı tane işçi bana kalsın. Oo bak şu an tam dengeliyoruz yemeği. Buraya bir tane daha atmam lazım abi. beş tane işçi bana kalsın. Burayın level atlaması için bana on altı tane şey var. Şurada clay satıyorlarsa. Şu an mesela tek elle yazıyorum. Aynen Medieval Dynasty Dynasty'msi gibimsi. Ama birazcık daha şey tarzı. Ablacığım sen clay satıyorsan ben hepsini alacağım. Sen ne satıyorsun? Clay clay for you. Aldım gitti. Lan ben kendi clay'lerimi sattım. Allah kahretmesin. on üç tane vardı, yedi tane oldu. Değil mi? Bana taş lazım, taş. Oyunun İngilizcesi bile kendine kadar var hacı. Olduğu kadar işte. O zaman şöyle yapalım. Bu partı burada bitirelim. Çünkü yarım saat oldu anladığım kadarıyla. Evet. Ben bir B'ye basıyorum. Şuradan son bir haline bakalım. Şimdi bunu level iki yapacağız. Ağaçları, Lumberjack'i. Ama onun için clay lazım. Clay'i çıkartmak için de şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar dörde basıyorum. Clay pit'e geliyorum. Elimdeki bütün worker'ları şimdilik bir buraya vereceğim. Tamam mı? Hızlıca bize clay gelsin. Bu işten kurtulalım. Buraya da geliyorum. E'ye basıyorum. Elimdeki bir tane clay'i ve iki tane eti buraya atıyorum. Güzel. İyi durumdayız şu an. Clay'ler gelince oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Seramik yapalım. Seramik burada var mı? Bakayım.
Seramik yapma vardır herhalde Barış, bilemedim. Clay varsa o da vardır. Çoklu oyuncusu var mı? Çoklu oyuncusu yok maalesef. Tek başına takılıyorsun. Ya bu normal şu hayatta kalım şeyleri yok mu? Crushed olsun ya Banished olsun, o tarz oyunlar yok mu? Onların sadece içine first person karakter koymuş halleri gibi bir şey olmuş bu oyun. Bir garip yani. sekiz tane clay. Kaç tane ürettiniz lan? Var mı clay? Aa, dört tane. Getir kankam, bunu ben taşırım. Sırada bir tane daha geldi. Şimdi şu beş taneyi vereyim de on altı olunca şeyi upgrade edeceğiz. Videoyu YouTube'dan izleyen siz güzel insanlar, videoyu beğenip abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bu şahane insanlarla süper vakit geçirebilirsiniz. Hafta içi dokuz, hafta sonu karışık. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım devamı gelecek bu oyunun. Siz izlersiniz tabi. Bay bay.